Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Hacı Ustam, karbüratörlü bir aracımız var. Bu aracımızı ne yapacağız?
Karbüratör aracımıza sıralı sistem gaz taktık.
Peki oluyor mu, randıman alıyor muyuz?
Oluyor, on numara da oluyor. Şimdi montaj detaylarımızı izleyelim. Ondan sonra test sürüşümüze başlayalım.
Hadi bakalım o zaman. Alanımıza çektik. Şimdi ne yapacağız?
Aynen. Şimdi ne yapacağız? Bu aracımızda karbüratör sistem L P G var. Bu aracımız sabahlar geç çalışıyor. Giderken yolda patlatma yapıyor. Bunu da tabii ki önüne geçmek için bu gazı komple söküp buna sıralı sistem takacağız.
Gördüğümüz parçalar karbüratörlü sisteme uygun olan parçalar değil mi?
Aynı karbüratör sistem, araç kendisi de karbüratörlü sistem. Şimdi bu karbüratör sistem olduğu zaman araç soğuk havalarda geç çalışma yapıyor. Yolda giderken patlatma yapıyor. Tabii ki bunu da dediğim gibi önüne geçmek için bu şimdi bu karbüratör sistemi kitini komple söküp buna sıralı sistem takacağız inşallah.
Başlayalım istersen. Şimdiden kolay gelsin sana. Parçalarımızı da yaparken istersen tek tek tanıtalım ki müşterilerimiz de bunu hem görmüş olur hem de ne kadar farklı bir çalışma prensibine ulaştığını göreceğiz.
Tabii ki. Ama öncelikle bu takılan karbüratör sistem kiti komple sökmemiz lazım.
Evet. Sana kolay gelsin diyorum. Ben de sana eşlik edeceğim zaten.
Sağ ol, teşekkürler. Teşekkürler. Evet, öncelikle regülatörümüzü söktük.
Bu artık çöp.
Atıyoruz buraya çöp.
Hacı Usta, regülatörümüzü söktük. Şimdi sıradaki parçamız nedir?
Evet. Şimdi burada sıradaki parçamız, burada örnek dediğimiz parçanın üstünde boğaz kelebeği yani. Mikser var. Bu karbüratör sistem araçlarımızda mikser takılıyor. Ben şimdi bu mikseri söküp atacağım yani. Bu şimdi bu sıralı sistem taktığımız zaman bu mikser tamamen devre dışı kalıyor. Karbüratörlü sistem takıldığı zaman gaz girişi buradan oluyor. Ben zaten bunu tamamen iptal edeceğim. Herhangi bir şekilde ihtiyacımız olmayacak.
Peki iptal ettiğimizde aracı herhangi bir zarar olmayacak mı parçanın?
Ya bu zaten L P G'nin kendi parçası.
Ha, tamam.
Hı hı. Şimdi aracı tamamen orijinal hale getirdik.
Yani benzinliymiş gibi bir hale alıyor.
Aynen aynen. Zaten benzinliymiş gibi orijinal hale getirdik. Dediğim gibi sıralı sistemde herhangi bir şekilde miksere ihtiyaç duymuyor. Mikser takıldığı zaman zaten patlatma yapmanın tek nedeni bu. Gaz valfi de söktükten sonra L P G ile ilgili herhangi bir şey kalmıyor ortada.
Ondan sonra yeni sistemimizi takmaya başladık.
Yeni sisteme inşallah geçeceğiz yani. Bu karbüratörlü sistemlerde sadece bir regülatör, bir de gaz valfi, bir de mikser var. Şimdi bizim sistemlerde dediğim gibi sıralı sistemlerle herhangi bir farkı yok. Regülatörümüz, gaz valfimiz, enjektörler, ekü, map sensörü, her şey aynı şekilde, yani sıralı sistemlerde ne varsa hepsi aynı şekilde bu aracda da tekrardan uygulayacağız inşallah. Evet arkadaşlar, şimdiki montajını yapacağım parça regülatörümüz. Ayağımı yerleştirdikten sonra regülatörün montajını yapıyorum. Ayağımızı sabitledik. Regülatörün montajını yaptık. Şimdi su giri çıktılarımızı tamamlıyorum. Evet, su bağlantılarımızı da bitirdik. Sıra geldi manifold deliklerimizi delmeye. Evet, sıra geldi ekü ve tesisatımıza. Evet arkadaşlar, manifoldumuzu deldik, kanalımızı açtık, nozullarımızı taktık. Daha sonra hortum ve enjektörlerimizin bağlantılarını tamamladık. Böylelikle karbüratörlü aracımızı sıralı sisteme çevirdik. L P G parçaları tanıyalım. Regülatörümüzü buraya taktık. Gaz valfimizi buraya monte ettik. M A P sensörümüzü buraya taktık. Gazın enjektörünü buraya monte ettik. Son olarak da ekümüzü akünün yanına monte ettik. Tüm montajımızı bitirdik. Filtremizin montajını tamamladıktan sonra test sürüşümüze çıkacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, sıralı sistem gaz düğmemizi de buraya uyguladık. Evet arkadaşlar, montajımızı yaparken bu arada tankımızı da yeniledik. on yılda bir tankımızı yenilemeyi unutmuyoruz.
Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Hacı ustamızla montajı tamamladıktan sonra sizlerle yeniden birlikteyiz.
Aynen.
Hacı Usta, baktığım zaman günümüz arabaları gibi gidiyor bu araç. Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi burada yaptığımız ayarlar.
Yani normalde biz diğer kitlerimizde pek fazla ayara ihtiyaç duymuyorduk. Yani yaklaşık olarak yirmi dakikaya yaptım ve araba çok hani sanki sıralı sistem gibi, enjeksiyonlu bir araba gibi gidiyor.
Aynen, biliyorsun yirmi dakikadır burada ince bir ayarlar yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Eskiden biz bu karbüratörlü arabaları montaj yaptığımız zaman en az bir on on beş dakika elle ayar yapmaya çalışıyorduk.
Evet, Vossoslar, ben Vossos'tan da hatırlıyorum.
Yok işte rulanta ayarı, yok gaz ayarı, vanayı aç kapat. Bayağı uğraşıyorduk.
Gazın ilk gelişi falan oluyordu.
Müşteriler geliyordu, geç çalışıyor araba, bazen soğuk havalarda geç çalışma yapıyordu. Araba çekişi düşük oluyordu. E şimdi biz bu arabaya, karbüratörlü arabaya sıralı sistem taktığımız zaman direkt ne yaptık?
Evet, maalesef.
Her şey bilgisayarda. Nasıl sıralı sistemde burada bilgisayarda ayar yapıyorsak tek bunu da aynı şekilde burada bilgisayar, bilgisayar bütün ayarları, bütün ince ayarlarımızı yapıyoruz yani.
Kurduğumuz bu sistem tam olarak bildiğimiz bizim sıralı sistem değil mi?
Tabii tabii aynısı.
Ekümüz var. Yani zaten montaj detaylarımızda gördük bunu.
Aynen. Aa, tabii tabii. Nasıl sıralı bir sistemde taktığımız parçaları zaten aynı şekilde bu karbüratörlü sistemde de taktık.
Yani aracımız ilk başta benzine çalışıyor.
Tabii tabii. Sonra
Motorumuz belli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra da gaza geçiyor.
tekrar gaza geçiyor otomatik olarak. Aynen.
E bu motorumuzun sağlığı açısından da çok önemli karbüratörlü araç kullanıcılar için.
Tabii tabii çok önemli. Dediğim gibi araba çekişten düşme yok. Sabahları soğuk havada geç çalışma yok. Biliyorsun çok soğuk havalarda karbüratörlü sistem araçlar biraz geç çalışma yapıyor.
Evet.
Veya regülatör dondu, şu oldu, bu oldu, artık ona son.
Sadece motorumuza değil, bunun yanında marşımıza da çok büyük zararlar veriyor.
Yani marşa zarar veriyor. Biliyorsun daha fazla araç daha fazla yakıt yakıyor. En önemli şey şu.
Evet.
Biz niye gaz takıyoruz araçlara zaten?
Tasarruf yapabilmek için.
E zaten karbüratörlü sistemlerde ne yapıyor araç? Daha fazla yakıyor.
Evet.
Ama sıralı sistem taktığımız zaman en az yüzde yirmi daha fark ediyor yani.
Karbüratörlü L P G sisteminde olsaydık bu yüzde otuzlarda mı olacaktı yani?
Ya yüzde otuz aynı.
Tasarruf.
yüzde otuz şimdi ne yaptı? yüzde kırk beşe çıktık.
Evet, yani baktığınız zaman güzel bir tasarruf oranı.
Tasarrufu bir kenara bırak dediğim gibi yani. Soğuk havalarda araba geç çalışma yapıyor. Beyin donuyor. Hatırlıyorum bize eskiden ne yapıyorduk? Beyin donduğu zaman hepimiz yaptık bunu. Sıcak su getirip de regülatörü döküp de aynen aynen ısıtmaya çalışıyorduk.
Evet. Kettle'da su ısıtıp böyle.
<laughs> Ama ona son artık.
Aracımız da Mercedes zaten, hani baba seviyesinde bir araba. Yani bunun keyfi bambaşka oluyordu.
Tabii. Gerçekten.
Çok konforlu ama maalesef o da zamana yenik düşen araçlardan. Klasik sayılabilecek bir seviyede artık bu.
Önemli olan nedir burada? Önemli olan o eskiler ayakta tutmak.
Evet.
Biz de bir eski Vosvosçu olarak seninle birlikte bunu çok iyi biliyoruz.
Aynen. E, eskilere değer vermek lazım. Değerini bilmek lazım.
Evet, az olan şeylerin her zaman değeri bilinmesi gerekiyor.
Tabii abi.
Dönerken bir şey dikkatimi çekmişti. Karbüratörlü sistemde araba biraz ikinci viteste yüklendiğimde böyle yığılacak gibi olup açılmıyordu böyle. Hani sanki ya gaz ayarından kaynaklanıyor artık ya da sistemin artık eski seviyeden olmasından mı, ama şimdi mesela sen yaklaşık bir bahsettiğimiz gibi ayarları yaptıktan sonra araca ikinci, üçüncü hatta dördüncü viteste yüklendiğimde dahi daha böyle hani normal bir günümüz arabası gibi benzin enjektörleri püskürtüyormuş gibi araba sürekli gitmek istiyor.
Aynen.
Deneyelim, bu araçta performans test etmek çok doğru olmaz. O yüzden düşük vitesli yüksek devirli kullanımlar sergileyelim diyorum.
Valla bence istediğin gibi kullanabilirsin yani şu anda.
Ya performans testi yapalım mı?
Kendime güveniyorum yani.
Tamam, bakalım şu düzlüğümüze çıkalım o zaman.
İstediğin gibi.
Yani şu an yüze geldik. üçteyiz. Ve bu araç karbüratörlü.
Sıralı sistemin en büyük avantajı patlatmayı kesmek.
Yani bak bunu sen demesen benim aklıma gelmeyecekti.
Bak şimdi dur burada diyelim.
Evet.
Şimdi bu karbüratörlü araç olsaydı bastığı zaman patlatma yapar bu araba.
Evet.
Şimdi yüklen bakayım istediğin kadar.
Ah.
Ara. <laughs>
Vay be. Ve aracımız arkadaşlar, bunu laf olsun diye demiyorum. Yani zemin ıslak, çok zorlamayacağım bu yüzden, hava yağmıştı.
Ya.
İnanılmaz gidiyor. Hani sanki sıfır benzin enjektörü takılmış bu arabaya da. Hani
Bak niye bu araç bu durumda?
neden?
İki nedeni var. Bir, sıralı sistem takmamız. İki de Ay Otogaz'ın işçiliği.
Senin her zaman vurguladığın işçilik, işçilik, işçilik yani.
İşçilik.
E Hacı Usta, artık izleyicilerimiz de iyi kötü bizim hangi seviyede montaj yaptığımızı, hangi kalitede işçilik sergilediğimizi görüyorlar. Türkiye'de L P G işçiliğini gösterebilen, gönül rahatlığıyla gösterebilen tek firmayız. Gördünüz yani, karbüratörlü arabaya sıralı sistem olur. Hurafeler var işte, olmaz, randıman alamazsınız diye. Hacı Usta gayet net şekilde hepinize gösterdi, anlattı. Maşallah eline koluna sağlık. Müthiş de bir işçilik yaptı. Hacı Ustam, vedamızı sen yap istersen.
Öncelikle dediğimiz gibi her zaman bekleriz. Kalitenin tek adresi Ay Otogaz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.
Allah'a emanet olun.